Tanrı bütün kullara rızkını dağıtırken, kimi sırt üstü yatar, kimi boşta gezerken, Kul Ahmet erken kalkar, haydi ya nasip derdi. Kimseler anlamazdı, ya nasip ne demekti. O mahallede herkes gömlek giyerdi. Bizim Kul Ahmet bir gün bir ceket diktirdi. Diktirir ya. Mahalleye dert oldu Kul Ahmet'in ceketi. Kul Ahmet erken kalkar, haydi ya nasip derdi. Kimseler anlamazdı, ya nasip ne demekti. Herkes gömlek giyerken Ahmet ceket giyerdi. Konu komşuya dert oldu Kul Ahmet'in ceketi.